Arkadaşlar spor yapalım. Selam arkadaşlar. Gerçekten spor şu an saat 10'a geliyor. Ve benim çocuklar kahvaltıya gelecek. Onlara bükme yapmadan önce spor yapacağım ama hangisini yapacağım bilmiyorum.
Kaça geliyor?
Hangisini iyi olur?
Ayşe'cim kaça geliyor saat?
10'a geliyor.
Vallahi.
Yani 10 olmadı daha.
9.30 değil mi ya? Hadi ben çıkıyorum. Aşkım.
Ha canım.
Çıkıyorum ben.
Nasıl bir spor yapsam bilmiyorum. Eşim bir uğurlayayım arkadaşlar bir dakika. Gel hemen giyersin ben. Saçımı suyunu gitti. Şey yapamıyorum. Seni seviyoruz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Bye. Tamam. Şimdi eşimi uğurladım arkadaşlar. Acaba ne yapsam? Dün yaptığım hareketi yapayım. Dün yaptığım hareketi çok beğendim. Aslında bugün yürüyüş yapacaktım. Yürüyüşü yarın yapayım arkadaşlar. Şimdi 2 gün pilates, bir gün yürüyüş yapayım. Gerçekten bu arada evi süpürdü benim hizmetçi. Dün yaptığım hareketin aynısını yapacağım. Kol, karın ve kalça. Yarın de yürüyüş yapayım. Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Yalnız bazı arkadaşlar yine sapıkça yorumlar yazıyorlar. Birçok yorum yazanlar. Ben onların hemen hepsini siliyorum. Hani öyle yazılmazsa sevinirim. Ben burada spor ne için yapıyorum acaba? Herkes kötü yorum yazsın diye yapmıyorum arkadaşlar. Hala bunu anlamadıysanız anlatıyorum Türkçe. Değil mi? Bükme yapacağım, böyle bir telaşlı bir halim var gibi sanki. Misafir gelecek. Bugün biraz daha kendimi şiş hissediyorum. Çünkü dün 2 tane sufle yedim. Şekersiz. Kalorimi geçmedi ama kalori hesabım 1600'dü. 1600'ü geçmedi arkadaşlar.
Yukarıya tutar. Bacağım parmak ucu geldim. Aşağıda nefes aldım, yukarıda verdim. Aşağıda nefes aldım, yukarıda verdim. Çok güzel. Nefes al. Burada karın aktif, kalça aktif, bacak aktif. Nefes al ve ver.
Karın, kalça ve
Nefes al ve ver. Çok güzel.
bacak aktif bu harekette.
Al nefes. Tekrar nefes. Güzel. Son kez. Süper. Şimdi hemen diğer nefes aldım. Nefes aldım, veriyorum. Aşağıda aldım, yukarıda verdim. Aşağıda nefes aldım ve yukarıda veriyorum. İsteyen bacağını uzun tutabilir, diğer bacağı isteyen basabilir. Parmak ucu da olabilir. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nasıl rahat hissediyorsanız kendinizi. Aşağıda aldım, yukarıda verdim. Tekrar nefes al, ver. Çok güzel. Harikasınız. Son iki nefes tekrar. Süper ve bırak. Evet, şimdi burada nefes alacağım. Lastiği olanlar lastiğini kullanabilir. Şöyle dizimizin geçirdik. Aldık nefes ve kalktık. Burada kalçayı her zaman sıkı tutuyorum. Aşağıda nefes aldım, yukarıda verdim. Aşağıda nefes aldım, yukarıda verdim. Karnımı her zaman olduğu gibi geliyorum.
Aşağıda nefes alıp veriyoruz. Yukarıda. Basen çalışıyor.
Kalçayı da sıkıyorum hanımlar. Evet, kalçanıza dokunun. Nasıl sıktığınızı hissedin. Çok iyi. Burada aşağıda aldık ve verdik. Aşağıda aldık, veriyoruz. Nefes al, ver. Çok güzel. Tommy gel pilatese gel. Evet, herkesin evinde su şişesi vardır. Bu arada su şişelerimizi de aldık. Nefes alıyorum. Nefes alıyorum. Ver. Karnım çalışıyor, kalçam çalışıyor ve kollar. Harikasın. Nefes al, ver. Çok iyi, çok güzel. Kal burada. Şimdi burada kaldım. Bacakları yana doğru açıyorum. Evet, nefes al, ver. Nefes al, ver. Evet, çok güzel. Aç. Süper. Kollarım da aktif. Harikasın. Nefes alıyorum, nefes veriyorum. Bacağı açtım, kol yukarı doğru. Evet, arkaya doğru nefes. Dirsekleri açmıyorum. Bakın dirsekler kapalı. Burada al nefes ve ver. Al nefes, ver. Sık iyice kalçayı, karın içeride. Çok güzel. Parmak ucundasın hala, bırakma. Burada kal. Şimdi küçük küçük paslar. Nefes Aldım. Nefes verirken omurlar tek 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 yerini buluyor. Şahane, çok güzel. Burada hemen bacaklarımı bu şekilde gövdemi iyice kendime doğru çekiyorum. Kal burada, kal kal kal, iyice iyice. Sırtının, belinin açılmasını hisset. Şahanesin, çok güzel. Hissediyorsunuz biliyorum. Evet, çok çok güzel. Burada şimdi ben çıkardım.
Eşime bir hareket yaptıracaktım, unuttum.
Devam ediyorum hemen. Nefes aldım tekrar. Nefes verirken kalktım. Süpersin. Nefes al, nefes ver. Al, tekrar ver. Al nefes, Tommy, ver. Tekrar nefes, bırak. Nefes al, ver. Tommy, bu ışıltılı hayatı seviyorsun değil mi? Böyle ışıklar altında, kameralar. Ha Tommy? <laughs> Tommy, hadi gel pilates yapalım. Nefes al, ver, kal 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 burada, çok güzel. Hemen diğer bacak uzun uzun uzun, harikasınız. Hadi bakalım hanımlar, göreyim. Son kez uzun bacak, çok güzel. Burada nefes al, ver. Kal tekrar. Harikasın. Çok güzel. Karnımı içeri çektim iyice. Çok güzel. Supportumu aldım. Evet, burada böyle şimdi. Nefes al. Nefes al. Karnımı içeri çekiyorum. Kolumu uzatacağım. Aldım nefes. Aldım nefes. Çek karnını iyice içeri hisset. Karnını iyice hisset. Al. Ver. Tekrar nefes. Çok güzel. Karnını çek içeri, şimdi sağ. Karnını çek içeri, şimdi sol. Çek karnını. Çok güzel, sağ. Tekrar nefes. Benim şelalemi niye kapattı bunlar diye düşünüyor tabii. Şelalesine bakıyor. Gel Tommy gel. Biraz ses oluyor Tommy, o yüzden kapattı. Yapalım mı? Kal burada şimdi. Çok güzel. Ortaya. 5, 4, 3, 2, 1. Hemen sağa. Çek, içeri, içeri, içeri. Çok güzel. 4, 3, 2, 1. Hemen diğer taraf. 1, 2, çek. Sol taraf. Çok güzel. Çek iyice karnını içeri. Evet, bacağını içeriden geçir.
Elini içeriden getir, pardon, nefes. 3, 2, 1, bırak. Süpersin. Harika. Evet, şimdi şöyle esneme. Güzel. Unutmuyoruz, esnemelerimizi hiç ihmal etmiyoruz hanımlar. Bunlar çok çok önemli. Ve süperiz. Evet, harika gidiyoruz. Devam edeceğiz tabii ki. Şimdi küçük topumu elime aldım. Burada nefes alıyorum.
Top kaçtı arkadaşlar.
Nefes alıyorum. Al nefes. Al nefes. Ve bacaklar devreye girdi. Harikasın. Çek karnını içeri. Süper. Uzan. Çek karnını içeri. Uzan. Çek karnını içeri. Nefes. Evet, süpersin. Çek karnını içeri, harika. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Şimdi burada. Son 2. Evet, dayan lütfen, dayan, dayan, dayan. Nefes tekrar, harikasın. Ve şimdi bırak. Evet, çok çok güzel. Burada hemen tekrar o küçük streçleri, minik minik streçleri araya sokturuyoruz. Güzel.
Özür dilerim.
Harika. Süper.
Esneme hareketi al.
Özgürlüğün sevinci. <laughs> Evet, karnımı içeri çektim. Buradan kollarımı uzattım. Bunu yaparken yine su şişelerimi aldım. Kollarım yukarı doğru. Çok iyi. Nefes aldım ve nefes veriyorum. Nefes aldım ve nefes ver. Karnını içeri çekmeyi unutma. Harikasın. Harikasın. Evet, göbek deliği etrafındaki yağları yakan, evet, karın yağlarını yakan çok etkili bir egzersiz. Bence kaçmaz. Son 4, 3, 2, 1, kal burada. Süpersin. Yavaşça bırak. Evet, harikayız. Bayağı bir terledim. Bol hareketli. Esasında kalça da yaptık. Yapmadık değil ama yapmaya devam ediyoruz.
Aa, hepsini yapabiliyorum ama sadece boynum şöyle kasıldı gibi oldu.
Bu seanstan kesinlikle
Arkadaşlar. Oh!
yeter ki ısrar etmeyin.
Süper. Sanki öyle gibi oldu.
Araya vermeyin.
<clears throat>
Sefer olur. Hiç kal pilates'te kol, karın, kalça yapıyorsunuz.
Biraz önce duş aldım.
Hadi bakalım.
Ay.
Evet, şimdi yine lastik kullanacağım. Bunu hemen araya Küçük bir stretch yapıyorum.
Oh.
Burada nefes aldım. Nefes verirken harika. Çek karnını içeri, nefes iyice esnet. Harika, süper. Nefes al ve nefes ver. Süpersin. Nefes al, çok güzel ve ver. Harika. Evet, omurgayı rahatlatan, vücudu rahatlatan çok güzel bir stretch. Son kez yapıyoruz hanımlar. Bunu her gün yapın. Şifa diyebilirim. Lastik.
Ah. Omurgayı rahatlatıyormuş. Ay arkadaşlar.
Lastiğimizi hemen
Bunda lastik olacak da ben lastiksiz yapıyorum.
solda. Parmak ucu gergin. Evet, iyice karnımı içeri çekiyorum, kalçayı yukarı. Nefes aldım, yukarı doğru itiyorum. Çok güzel. Nefes. Harikasın. Çek iyice, süpersin. Nefes al ve nefes ver. Al nefes ver. Çok iyice, çok iyi. Nefes tekrar. Harikasın. Son burada kal. Şimdi parmak ucu gergin. Yukarı iyice. 5, 4, 3, 2, 1. Harikasın. Değil mi Tommy? <laughs> Evet, kafasına göre cool, çok cool. Öyle düşünüyorum. Şimdi parmak ucu gerginlik ya. Şöyle parmak ucu kaval kemiğine yaklaşsın bakayım. Yukarı tekrar kal. Hadi bakalım. Kim tutar bizi? Göreceğim o kalçaları. Hadi bakalım. Gelecek mi? No. Hayır. Asla. Yukarı hanımlar. Hadi bakalım. Nefes. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, yangın var. Gerçekten yangın var. Yok değil. Şimdi hemen diğer tarafı yapıyorum. Burada nefes aldım ve yukarı.
Bu hareket basenler için.
Parmak ucu gergin yine. Çok güzel. Sık iyice kalçayı. Çok iyi. 5, 4, 3, 2, 1. Harikasın. Burada pas giriyor hemen. Kal burada. Kal kal kal. Sık kalçayı. Yukarı. Evet, yangın var. Yangın var. Harika. Nefes. Çok iyi.
Burada şimdi parmak ucu kaval kemiğine yaklaşıyor. Ayağımı görüyorsunuz değil mi? Bakın hanımlar. Parmak ucu kaval kemiğine yaklaşıyor ve tekrar yukarı. Evet. Bilekleri yorulanlar bu şekilde de yapabilir. 5, 4, 3, 2, 1. Yansın. Bilekler yansın. Evet, iyice stretch. Burada böyle kollarımızı koyduk. Çok güzel. Harika. Nefes aldık.
Ay.
Verdik. Süperiz.
Şu esneme hareketini.
Evet, versiyonlar çok fazla. Daha çok şey yapmak istiyorum esasında. Hemen şurada yapayım. Nefes. Ve çek. Karın içeri, kalça sıkı. Evet, bütün kalçayı çok güzel çalıştıran harika bir egzersiz. 5, 4, 3, 2, 1.
Kalçayı sıkılaştıran bir hareketmiş.
Süpersin. Harikasın. Hemen döndüm diğer tarafa. Burada nefes aldım. İyice sık kalçayı. Harikasın. Bırakma. Evet, çok iyi. Devam. 5, 4, 3, 2, 1. Yangın var. Çok iyi. Hemen kolları biraz daha toparladım.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum.
Yeterli egzersiz. Kesinlikle kaçırmayın.
Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum.
Nefes aldım. Burada kolumu açıyorum. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Nefes alıyorum ve nefes veriyorum.
Kollar için.
Al burada nefes, ver. Al burada nefes, ver. Harikasın. Nefes al tekrar. Al. Son iki. Çok güzel burada. Kal şimdi. Evet, kollarımızı yukarı doğru bıraktık. Şöyle yan dönüyorum. Nefes. Nefes. Al nefes ve ver. Al nefes, ver. Harikasın. Tekrar nefes. Çok iyi. 5. Harika. 4. Çok iyi. Süpersin. Son 2. Ve bırak. Evet. Evde su şişelerinizi kullanabilirsiniz. Ağırlığınız varsa kullanabilirsiniz. Hani biraz daha kolları böyle şekillendirmece, biraz değil mi, güçlendirelim. Sarkmalar olmasın. Evet. Burada şimdi son olarak bir diamond yapacağız.
Yani bu da güzel hareketli yani kolları. Biraz da sırtı da destekleyen bir hareket. Bak
Şu hareketi yapacağız.
ve veriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz.
Şöyle.
Bu şekilde diamond'ı
Kollar için arkadaşlar diamond'mış.
koydum.
Diamond mı öyle bir şey? Diamonds, diamonds.
Ayaklarımı yere bağladım. Burada aşağı iniyorum, veriyorum. Kollar. Evet, çok basit. Nefes. Bunu isteyen bu şekilde de yapabilir. Bu biraz daha güzel olur. Evet, dizleri yere koyduğumuzda yarım şınav pozisyonu aldığımızda evet, en uygunu budur. Nefes alıyorum, aşağıda veriyorum. Evet, tekrar nefes al aşağıda ve ver. Al aşağıda ve ver. Çok güzel. Tekrar nefes. Harikasın. Son iki. Çok iyi kal. Son kez. Evet. Burada yine şunu da hemen bir eklemek istiyorum. Burada sırt pozisyonundayım. Nefes aldım. Evet, kolları bakın tricepsi çok iyi çalıştırıyor. Kolları toparlamak için çok ağır ağırlıklar kullanmanıza gerek yok.
Kollar için arkadaşlar
Küçük küçük ağırlıklarla çok güzel çalışabileceğiniz
su şişesiyle yapılıyormuş.
çok daha etkili. Tekrar çok önemli yaparken.
500 gram milim, 500 milim su şişesi.
Harikasın.
Benim evimde bunlar var.
Evet, haftalık 5 gün. 5-5-5 3 hafta yapıyoruz. Sonuca inanamayacaksınız. Hemen diğer tarafı yapıyorum. Evet, yarım kiloluk ağırlıklarla yaptım ben bugün bunu. Evet, her zaman için küçük ağırlıklar kasları daha uzun tutuyor. Çok daha etkili olduğunu gözlemledim yıllardır. Bütün kadınlar için çok büyük ağırlıklar kullanmaya gerek yok. Ayrıca sakatlanma riskiniz de yok biliyorsunuz. Çok iyi, çok güzel, harika. Evet, kolları çalıştırdık. Kalçayı güzel.
Bu kaç? 2 kilo, 2,5 kiloymuş. <laughs> Bayağı ağırmış.
Ve 3 saat nefes birincisinden sonra tekrar yeterli oldu. 3 saat nefesin tabii ki birçok alternatifi olacak. 20 dakikaya
Evet, şu hareketi yapıyoruz şimdi.
bırak. Nefes al, ver, öne doğru gidiyoruz tekrar. Çok iyi. İsteyen yapabiliyorsa dönüp dizine doğru yaklaşabilir. Çok Güzel, yavaşça kalktım. Haydi ve evet, şurada hemen bunu da yapıp bitiriyorum. Son bir nefes tuttum. Çok iyi. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Evet, belimiz ve kalçamız açılıyor, sırt aktif. Nefes aldım, tekrar nefes veriyorum, dönüyorum. Ve şimdi hemen diğer tarafı da yapıp bitiriyoruz. Hemen nefes al. Evet, çok güzel. Evet, bitirdim. Bunu da elinizle tutun. Gayet iyi. Kürek kemiğinizi yere yapıştırmaya çalışın. Harikasınız. Burada kalın. Bir nefes. Tekrar geldim. Evet, muhteşem. Şu anda nasıl hissediyorum? Evet, çok iyi hissediyorum. Bu çok önemli. Ben
Dur. Bu tarafı yapmadık.
bunu da biliyorum, biliyorum, gerçekten biliyorum. Şu anda çünkü aynı şeyleri yapıyoruz. 3K Pilates'i, evet, hafta içi 5 gün her gün yapın lütfen. Evet, 3K gayet
Bu esneme hareketi, soğuma hareketi, sırtını, kürek kemiğini yere değdirmeye çalışıyorsun. Kolunu uzatıyorsun.
Evet, yapacağız hanımlar.
Nefes alıp veriyorsun.
Bırakmak yok. Kesinlikle bırakmak yok. Bıkmak yok.
Sonra
Yola devam. Her zaman olduğu gibi. Evet, 5 gün, 5 gün, 5 gün.
diyoruz ve pilatesimizi bitiriyoruz arkadaşlar, bu kadar.
Muhteşem. Kendinize inanamayacaksınız.
Metabolizmayı hızlandırdı. Kol, kalça, karın. 3 bölgeyi çalıştırdı. Arkadaşlar dün yaptığım sporun aynısı. Hemen bunları yerine götürelim. Ondan sonra bir yeşil çay yapayım ben. Arkadaşlar yeşil çayımı yapayım. İçeyim. Şimdi misafirlerimiz gelecek. <laughs> Arkadaşlar hemen bükme yapacağım. Bir mola vereyim. Bükmeye başlayacağım. Spor videom bu kadar. Dünle aynı yaptım. Yemekte, kahvaltıda ne yedim? Bir tane tek yumurtalı yarım bardak unlu, daha az, yarım bardak sütlü krep yaptım. İçerisine krem peynir, reçel şekersiz koydum. Az. Kahvaltım buydu. Şekersiz çikolata yapmıştım. Bir kaşık ondan yedim. Başka da bir şey yedim mi yemedim.
Yani bugün sebze yememişim. Onun yanında canım istemedi zaten. Ben bir mola vereceğim. Yeşil çayımı içeceğim. Yemekte de krep yedim sabah kahvaltıda. En azından içerisinde yumurta vardı. Besleyici peynir de vardı. Öğlen de arkadaşlar tam buğday unlu bükme yapacağım. Mercimekli. İçerisinde protein var. İki tane yiyeceğim ondan şöyle şöyle. Kaç kalori hesaplayacağım. Yanında böyle domates, salatalık, biber koyacağım. Bol yeşillikli. Peynir de koyacağım. Peyniri sabah az yemiştim. Kalsiyum, protein, sebze ağırlıklı C vitamini varmış zaten yeşil biberde de. Bunlardan yiyeceğim arkadaşlar. Yanında çay. Bu kadar benim beslenmem. Bugün bu kadar. Ara öğünlerde ne yerim? Şekersiz çikolatam var. Dido. Ondan yerim. Bugün böyle olur. Yani şöyle bir parça yerim. Kahve, su. Acıktıkça su içerim. Öğleden sonra belki biraz karnım acıkıyor gibi oluyor. Saat 6, 7, 8 gibi. O zaman da bolca su içerim, kahve içerim arkadaşlar. Bugün belki biraz şiş olmuş olabilirim. Ama iyiyim kendimi böyle. Bugün mesela şu göbeğim, karnım bayağı bir sıkılaştı gibi oldu. Kollar zaten yavaş yavaş sıkılaşıyor. Basen zaten öyle arkadaşlar. Gayet iyi devam ediyor. Enerji geldi. Bak metabolizmayı hızlandırıyor bu pilates, spor, yürüyüş. Arkadaşlar bir de enerji veriyor ki sormayın. İşte bu yemekten, spordan bir saat önce bir saat sonra hiçbir şey yemiyoruz. Yeşil çay içiyoruz üstüne ya da bitki çayı içiyoruz arkadaşlar. Metabolizmayı hızlandırıyor yani yeşil çay, onu söylemeye çalışıyorum. Bu kadar, görüşürüz. Spor videom bu kadar arkadaşlar. Sporun 27.si olabilir. Görüşmek üzere bakalım. Hadi bakalım. Siz de yapın arkadaşlar. Enerjik kalın. Metabolizmanız hızlansın. Eğer kiloluysanız biraz sıkılaşın, zayıflayın. Sağlıklı beslenin. Görüşürüz. Ne yapıyoruz? Şekerli yemiyoruz. Ekmek yemiyoruz. Pilav makarna yemiyoruz. Yesek de 2 kaşık yiyoruz. Yani aç kalmıyoruz. Protein ağırlıklı besleniyoruz. Köfte, tavuk ya da işte böyle mercimek, kuru baklagillerle yeteri kadar yiyoruz arkadaşlar. Eğer ki kendimizi aşıyorsak kalori hesabı yapabiliriz diyorum ve sizi spora ve sağlıklı beslenmeye davet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.